Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'de yeni gelen bir tane etkinliği göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi Tactical Drill diye bir etkinlik var. Arkadaşlar burada gece savaşçısı seti, orman savaşçı kaskı ve parlak sarı A K M'yi süresiz sınırsız bir şekilde ölene kadar kullanabileceğiniz bir e, skinler, kıyafetler, setler veriyor arkadaşlar. Öncelikle bir abone ol tuşuna basıp like atmayı unutmayalım. Mesela arkadaşlar bu arada e, çok oynarsanız etkinliğin üçünü de alabiliyorsunuz. Ben şöyle gece savaşçı setini açmak istiyorum. Etkinleştir dedim. Gece savaşçı seti etkinleştirdikten sonra yetmiş iki saat boyunca başka bir öge etkinleştirilemez. Yani diyor ki yetmiş iki saat boyunca bundan çıkamazsın diyor. A K M veya kaskı almaya çabalayamazsın diyor. Etkinleştire basıp tamam diyorum. Burada gördüğünüz gibi kıyafetimi aldım. Bakın burada pardon şöyle kıyafet şu anlık bende duruyor. Bu arada kıyafet hoşuma gitti, güzelmiş. Şuralar falan zırhlı muhlu duruyor. Abi güzel, hoşuma gitti. Şu anlık biz bunun görevlerini yapıp bunu almamız lazım. Diyor ki doksan puan yap diyor. Her gün bunu gire gire puanımı kasacağım. Mesela günlük yenilenir diyor. Oyunu toplam on beş dakika geçir. Arkadaşına beş kalp tavuk ver. Klasik modda iki defa takım arkadaşını kurtar. Toplam otuz U C harca. Klasik modda bir defa ilk beş içinde bitir. Klasik modda bu hafta on beş defa ilk on içinde bitir diyor. Bunları yaparak bu puanları kasarak arkadaşlar otuz gün içinde bunu yaparak alacağım. Bunu bitirdikten sonra A K'ye falan geçerim. Yani olay bu arkadaşlar. Bedava şekilde böyle e, bu kostümü ve A K'yi alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.